Nereye gidiyorsun?
Değil mi?
Buradan daha güzel ya. Cadde üzerinden gidelim.
Ha, cadde mi?
Otobandan.
Tamam, otobandan gidiyorum ya, öyle diyorsan.
Evet, gayet iyi, gayet iyi.
Kaldın mı?
Gitmiyor, biraz zorluyor ya.
Çekeyim mi?
Dur bakayım şeye, ağaca bağlı.
Ben seni geçeyim o zaman.
Geçebiliyorsan geç.
Geçiyorum şu an. Gördün mü beni?
Yo.
Geçtim şu an ben seni. Ben gidiyorum.
Güle güle.
<laughs> Aa, asfalt.
Bana vurarak geçtin sanırsam.
Yo, hiç dokunmadım biliyor musun? Sen yerinden bile oynamadın.
Demek ki bana öyle geldi. Kardeşim öyle hissetmiş.
Arada öyle pinkler olabiliyor ya.
Madem geçtin niye beni kurtarmıyorsun lan?
Oğlum dedim ya çekeyim mi diye, ben kendimi ağaçtan çekeceğim diye. Sen kaldın mı şu an?
Yok şimdi kurtardıysan gel beni bir el at.
Harbi mi diyorsun?
Ha tamam lan. Dur, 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 tamam kurtuluyorum dur.
Ne oldu lan?
Ya tamam tamam. Dört çeker açmayı unutmuşum ya.
Samet sen garajı açtın mı?
Az kaldı, birazdan açacağım.
Ama sen açmasan bile ben aşağıdaki garajı açtım.
Aşağıda garaj mı var?
Aşağıdaki garaj dediğim şey ya.
Hangi?
Garajımı açtım bilmiyorum da hani bu şeye hemen altımızdaki B131'e gelince
Neresi ya?
hani altımızda B131 var ya hani asfalt olan yerde. Hani dün ben büyük bir araç bulmuştum.
Ha, o araba ya, o garaj değil.
Ha, tamam.
Araba değil mi o?
Aynen araba, ben karıştırdım garajda o zaman.
Araba araba. Üç buçuk.
Araba araba. Fakirik fakirik. Nerede?
Evet.
Nerede? Nerede? <laughs> Rahim neredesin? Ha geldin. Tamam. Oo.
Arka yol.
Allah! Rahim sakın buradan gelme. Motoru öyle bir vurdum ki 79 demeye çaldım.
Yok yok bir şey yok bir şey yok. Devam.
Resmen var ya motora kayayı vurdum yani. Kayaya vurdum yani.
Ne olacak be oğlum?
O Dangerous Water diyor buralarda, dikkatli ol. Ve şu an kaldım, evet çıkamıyorum.
Ha, nereye gidiyoruz?
Bakalım.
Oraya mı gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Madem oradan gideceğiz. Sağdan gitmeyecek mi? Niye? Sola mı geçeceğiz?
Rahim ben kaldım.
Oraya mı geçeceğiz?
Ben kaldım kardeş, ben kaldım. Ben kaldım.
Ben kaldım kardeş.
Kardeşim sen kal ya.
Ama harbi diyorum çıkmıyor.
Dur bakayım.
Harbi.
Kardeşim bir dur. Geleceğiz.
Ben bilemedim. Haritaya bakayım. Aa, ne bileyim ya. Ben buradan
Hoş geldin ya.
Birader ne yaptın?
Oo, Rahim Bey ben kaldım ya.
Ne yapayım kardeşim yani kaldıysan.
Bağlasana oğlum.
Gel bir gel gel.
Heh.
Bir kabul et ya.
Kabul et.
Allah kabul etsin.
Amin. Haydi çıkıyoruz haydi. Aman. Eyvallah eyvallah amca. Rahim Bey. Teşekkür ederim.
Lan bir dur lan dur lan dur lan. Tamam.
Oğlum devirdin lan, devirdin.
Haydi.
Oğlum devir.
Haydi.
<laughs> Hayda,
Kardeşim çok şey yapmışız ya. <laughs>
videonun başlığı çıktı. <laughs> Rahim devrildi. <laughs> Hayır bak, Rahim kamyonu devirdi.
Kardeşim. Kardeşim yatırır mısın?
Rahim değil ya amca.
Beni düzeltir misin?
Rahim kamyonu devirdi.
Aa, dönüyor muyum ben?
Hadi kabul et, çekeceğim.
Çekme lan direkt. Ha.
Çekme.
Çek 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 çek. Aa, tamam.
Tamam.
Kopar bağlantıyı.
Kopardım.
Kardeşim az önce çok arkayı çok şey yapmışız ya. Yamultmuşuz.
<laughs> Arkaya kardeşim dikkatli ol, böyle olmaz ya.
Bakmamışız arkaya. Lan seni kurtaracağız diye. Tamam devam. Devam.
Devam.
Bir daha mı karşıya geçeceğim ben şimdi?
Hayır hayır, soldan soldan. Sol sol.
Tamam.
Dönüyorum ben.
Geç, geç sen dön dön.
Ben açıyorum burayı. Sen gelmene gerek yok istersen. Ama kendin bilirsin. Oy.
Niye gelmeyeyim ya? Bir dolaşırız. Bir...
Yollarda çok fena damage yiyorsun amca, dikkat et. Rahim Bey.
Yok yok yok. Ha, bir şey olmaz.
Damage'im 115 oldu. Şimdi buradan da şeye gidelim. Log Station'a. Yo, aşağıdaki Log Station'dan alalım ya. Sıradaki Watch Point'e gidelim, olur mu?
Sıradaki nerede?
Bak şu aşağıda sıradaki watch point.
Ha.
Şimdi sağa kıralım, yoldan yoldan gidelim.
Okey.
Oğlum çok fena damage oluyor buralarda ya. Kayalar neden vuruyor ya?
Bir sır vereyim mi kardeşim?
He.
Vurma. Bu kadar. Hop.
Şey gibi oldu bu ya.
Ümit gelme buraya. Gelme buraya.
Buraya nereden geçeceğiz?
Gel de yani zorluyor biraz.
He.
Yavaş yavaş.
Haydi bismillah. Dangerous level dedi ama inşallah çıkabileceğim. Haydi haydi lan. Rahim kaldım. Harbi kaldım.
Gene mi? Kardeşim gene mi geleceğim?
Aa çıktım çıktım dur.
Çıkar, çıkarsın hadi hadi aslan.
Burada yediğim mazotu hiçbir yerde yemedim. Kaldım ama gerçekten bu sefer. Bana yardım et. Harbiden kaldım. Kalmamışım, çıktım. <laughs>
Bu garajın çıkışı acayip bataklık ya.
Evet değil mi?
Her seferinde batıyorum buraya.
Şimdi buradan almıyoruz değil mi?
Yok buradan almayacağız ya. İlerideki log station alalım. Oraya kadar hamallık etmeyelim yani. Ama biz buraya niye girdik ki? Oraya niye girdin ki?
Buradan gitmeyek ne bileyim. Yol diğer karanlık tarafa girmedi. Yemedi götür. İstersen dönek.
Rahim Bey ne diyorsunuz öyle?
<laughs>
<laughs> Ayıp be.
Kardeşim ne olacak?
Ayıp be kardeşim ya. Ayıp be kardeşim.
Ayıp.
Utanmaz adam.
Utanmaz adam.
Özür diliyorum, özür diliyorum. Buradan
Bütün 70 milyondan özür diler misin şu an?
70 milyon özür dilerim.
Hala 70 milyon yalnız.
özür dilerim kardeşim.
2012'den beri.
<laughs>
<laughs>
Ya devam Ümit, buradan çıkıyor. Düz devam.
Devam.
Anasını satayım ben batıyor muyum yoksa ya?
Alt yoldan giden zaten şerefsizdir.
Hey Allah'ım yarabbim.
Oğlum ben çok kötü çamura battım ya.
40 yılda bir düzgün video çekelim dedik. İçimizdeki bütün pislikleri döktük ya.
Dur bekle. Buradan mı giriyoruz lan?
Ne oldu? Bakıyorum.
Buradan mı gireceğiz?
Sola dönmemiz lazım.
Tamam neyse şuradan döneceğiz galiba.
Hayır oğlum soldan la.
Lan ağaç var orada full. Nasıl gireyim ben oraya?
Tamam oradan gidelim hadi yürü.
Agalar ben battım. Çıkamıyorum.
Harbi mi?
Ya girebiliyorsan gir de.
Ha,
Neredesin sen? Bakayım.
bizim base'de garajın çıkışında yine aynı dün kaldığım yerde kaldım.
Ya oğlum şimdi biz nasıl yapalım orayı Samet?
Siz takılın, ben kendimi çıkarmaya çalışacağım.
Oğlum Rahim, buraları çok sıkıntı ya. Oğlum bizim sola gitmemiz lazım.
Kardeşim gelme sen buraya, gelme, devam.
Ben sola gidiyorum.
Sen alttan git.
Aynen ben soldan.
<laughs> Burası çok sıkıntı.
Ben buradan gideceğim.
Bu bataklıktan çıkmanın başka bir yolu var mı bildiğiniz?
Ağaçlara tutun.
Tutunuyorum.
Biz seni kurtaralım.
Sende açık mı 4x4 ya da şeyler tüm çeker?
Evet. Diferansiyel kilit de açık.
Diferansiyel diferansiyel.
Evet.
Evet, watch point'e geldim. Açıyorum watch point'i. <clears throat>
Aç.
Allah Allah Allah.
Bu nasıl bir sevmek?
Şimdi hangi yol?